أذني والعيلة المدفونة
Oturmaya da davet ediyoruz. Yerinize davet ediyoruz.
Duma is a
Um, journalist and writer Aaron Maté. He joins us now today. He's the host of Pushpa. Big round of applause for my panelists today. So, will Israel end its war on Gaza? Al-Arian.
Uh, please welcome Professor Sami Al-Arian, a distinguished
They are using the weakness of uh, the Arab countries and many uh, Middle East uh, countries, and they are, they are using that, uh, unfortunately, uh, well to win uh, uh, facts in the ground to.
Ağababalarının desteğiyle pervasızlaşan İsrail bu işgali her geçen gün daha da derinleştirdi. Aradan geçen zamanlarda çoluk çocuk demeden binlerce Filistinliyi katletti. On binlercesini yaraladı. Bir o kadarını da zindanlarda çürüttü. Yüz binlercesini göçe zorladı. Köyleri, kasabaları ortadan kaldırdı. Tarihi, kültürel mekanları yağmaladı, demografik yapıyı değiştirdi. Akla gelebilecek her türlü azgınlık, aradan geçen onca yılda İsrail işgali için adeta vakayı adiyeden sayılır hale geldi. Kana ve gözyaşına doymayan bu cani yapı, Filistinlilere uyguladığı zulmü soykırıma kadar vardırmaktan da çekinmedi. İşte Gazze yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana tüm dünyanın gözleri önünde yerle bir ediliyor. Yaklaşık bir yıldır devam eden bu soykırımda on yedi bine yakını çocuk ve on bir bine yakını kadın olmak üzere kırk binden fazla masum insan hayatını kaybetti. Gazze'nin neredeyse yüzde yetmişi yerle bir olmuşken ne yazık ki batılı ülkeler bu duruma sessiz kalmaya, hatta bazıları yüzsüzce bu zulme destek olmaya devam ediyor. Kıymetli misafirler, Gazze'deki soykırım geldiğimiz noktada tüm dünyayı bir yol ayrımına getirmiş durumdadır.
Soykırım karşısında neredeyse tüm dünya derin bir sükuta gark olmuşken, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde dünyada yaşanan her insani krizde olduğu gibi yine Türkiye taşın altına elini koyuyor. Dünyanın selameti için var gücüyle çalışan Türkiye'nin kamu yayıncısı T R T olarak bizler de yedi Ekim'den bu yana tüm imkan ve kabiliyetimizle hem Gazze'li kardeşlerimizin feryadını duyurmaya hem de Filistin'deki işgalin boyutlarını belgelemeye gayret ediyoruz. T R T World imzasıyla Siyonizm, bir devlet yaratmak, Şahit, dijital işgal gibi özel belgeseller hazırladık ve dünya kamuoyuyla buluşturduk. İzzettin El-Kassam, Etki Endüstrisi İsrail Lobisi, Şımarık Çocuk İsrail gibi özel yapımları T R T Arabi kanalımızda yayınladık. T R T Almanca, T R T Rusça, T R T Fransızca, T R T Balkan, T R T Afrika ve T R T İspanyolca'ya özel hazırladığımız yüzlerce içerikle Gazze'de yaşananları milyarlarca insana ana dilinde anlattık. Yurt içinde de T R T Haber kanalımız aracılığıyla milletimizi Gazze'den haberdar ettik, etmeye de devam ediyoruz. Kutsal İşgal adlı yapımımız, Filistin topraklarındaki İsrail işgalinin belki de en gözlerden uzak ama en sinsi yöntemlerden birini tüm dünyaya ifşa edecek. Bu yöntem, işgal edilen topraklarda yasa dışı yollarla ileri karakol işlevi gören Yahudi yerleşimlerinin oluşturulmasıdır. İsrail tarafından Kudüs ve Batı Şeria'da Müslümanlardan gasp edilen topraklara inşa edilen bu yerleşim yerleri egemen bir Filistin devletinin kurulmasına engel olmak niyetiyle oluşturuluyor. Buralara yerleştirilen işgalci topluluklar radikal dinci bir terör örgütü mesabesindedir. Bunlar sürekli silahlı gezen, tarlalarda çalışan Filistinlilere saldıran, tamamen keyfi şekilde etrafa ateş açan, Filistinlilerin evlerine, bahçelerine giden su borularını tahrip eden teröristlerdir. T R T ekibimiz büyük bir cesaret göstererek son derece tehlikeli ve karanlık olan bu topluluklardan birinin içine sızmayı ve daha önce hiçbir yerde olmayan görüntü ve bilgileri elde etmeyi başardı. İsrail basınında dahi İsrail'in DAEŞ'i olarak bilinen Hilltop Youth adlı radikal gençlik örgütünün eğitim süreçleri, Filistinlilere uyguladıkları şiddet yöntemleri ve İsrail devletinin onları el altından nasıl desteklediği ilk kez Kutsal İşgal belgeselimiz sayesinde kayıt altına alınmış oldu. İnanıyor ve umut ediyorum ki bu belgeselimiz tüm dünyada yankı uyandıracak ve işgalin boyutlarının yeniden ele alınmasını sağlayacak.
Şöyle alalım sizleri de. Kanallar.
Etkinliğimize katıldığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum.